Merhabalar arkadaşlar. Fen bilimleri birinci soruda iklim ve hava durumu hakkında bilgiler verilmiş. Bu bilgileri sınıflandırmamız istenmiş. Geniş bir bölgede uzun yıllar devam eden atmosfer olaylarının ortalamasına iklim diyoruz. Bu konuda incelemeler yapan bilim dalı meteorolojidir. Bu özellik hava durumuna ait bir özelliktir. Dar bir alanda kısa süre içinde görülen atmosfer olaylarına yine hava durumu diyoruz. Kurak, yağışlı, soğuk gibi ifadeler yine iklim için kullanılır. Değişkenlik fazladır demiş, hava olayları diyoruz. Güneşli, rüzgarlı, yağmurlu ifadeler gibi ifadeler kullanılan yine hava durumudur. Değişkenlik azdır ve bu konuda inceleme yapan bilim dalı klimatolojidir de iklime ait bir özellik olacak. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soruya geldik. Yukarıda verilen bilgilere göre D N A moleküllerinde meydana gelen hasarlarla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diye sormuş. Canlılarda oluşan D N A hasarı dış etken ya da genetik kaynaklıdır. Bu hasarlar onarılmazsa erken yaşlanma, kanser, sinirsel bozukluk gibi birçok hastalığa neden olabilir. Yanda D N A'nın hasara uğramış bir bölümü gösterilmiştir. D N A'nın bu bölümü onarması için önce yanlış eşleşmeyi tanıması, sonra bu bölümü kesmesi ve daha sonra nükleotitleri bu bölüme bağlayıp onarması gerekir. Şimdi baktığımız zaman A şıkkında D N A hasarları genetik ya da çevresel etke, etkenlerden kaynaklanır demiş. Burada paragraf içerisinde direkt olarak bu cümleyi bulabiliriz. Tüm D N A hasarları düzeltilebilir cümlesini yukarıda bulamadığımız gibi zaten bu ifadenin de doğru olmadığını söyleyebiliriz. D N A hasarını onarması için ilk önce bu kısmı tanımalıdır. Şurada yanlış eşleşmeyi tanıması diye bir cümle var. Buna da doğru diyoruz. Düzeltilmeyen D N A hataları canlılarda çeşitli hastalıklara neden olur. Burada da erken yaşlanma, kanser, sinirsel bozukluk gibi birçok hastalığa neden olabilir ifadesini görebiliriz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği oluyor. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman bir öğretmen aşağıdaki deney düzeneğinde loş bir ortamda özdeş ışık kaynakları ile sıcaklıkları eşit özdeş termometreleri farklı açılarla aydınlatmıştır diyor. Eşit zaman aralıklarında termometrelerdeki sıcaklık değişimini gözlemlemiştir. Şekil birde termometredeki sıcaklık artışının şekil ikideki termometreden fazla olduğunu görmüştür. Öğretmen öğrencilerinden termometrelerdeki sıcaklık değişimlerini dikkate alarak aşağıda verilen dünya modeli üzerinde işaret, işaretlenen noktalarla ilgili yorum yapmalarını istemiştir demiş. Şimdi birinci e, öncüle baktığımız zaman yirmi bir Mart tarihinde şekil bir M ve N noktalarına güneş ışığının dik açıyla düşmesini ifade eder demiş. M ve N noktaları ekvatorda yer alıyor. Dolayısıyla yirmi bir Mart tarihinde, yani ekinoks tarihinde e, güneş ışınları tam olarak ekvatora dik düşeceğini söyleyebiliriz. Şöyle dünya modeli çizdiğimiz zaman şuraya tam dik düşecektir. Dolayısıyla bir doğru. Şekil ikide termometrelerin eğik durması dünyanın dönme ekseninin eğik olmasıyla ilişkilendirilir demiş.
Evet, termometrelerin eğik durması dünya ekseninin eğik e, olmasıyla ilişkilendirilebilir. Şekil iki K ve L noktalarında yaz mevsimi, P ve R noktalarında kış mevsimi yaşandığında dünyanın konumunu gösterir demiş. Şöyle bir dünya modeli çizdiğimiz zaman dik gelen kısımlar K ve L olacaktır şekil için. P ve R noktaları da daha eğik açıyla aldığı için kış ve kış mevsiminde yaşandığı söylenebilir. Dolayısıyla üç şıkkımız da doğru oluyor. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Dördüncü soruya baktığımızda mutasyonlardan bahsedilmiş. Birinci ve ikinci D N A'larda hatalar oluşmuştur diyor. Burada e, hangi hatalar onarılabilir, hangi hatalar onarılamaz diye sormuş. Öncelikle K'ye baktığımızda G'nin karşısına, yani guaninin karşısına sitozin, sitozinin karşısına, karşısına da guanin geldiğinde buradaki hata düzeltilebilir diyebiliriz. Daha sonra L'ye baktığımızda iki taraflı boşluk görüyoruz. Dolayısıyla buradaki hatayı düzeltemeyecektir D N A. M'ye baktığımızda guaninin karşısına timin gelmiş, yanlış bir eşleşme olmuş. Fakat D N A bunu kendi içerisinde onarabilir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği diyebiliriz.
Beşinci soruda şekle göre hangisi yanlıştır diye sormuş. Ee, şekilde adenin ile timin arasındaki ikili bağı ve guanin ile sitozin arasındaki üçlü bağı görebiliyoruz. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. Fosfat bir numara, deoksiriboz şekeri de iki numara ile gösterilmiştir diyor. Fosfat ve deoksiriboz şekeri de doğru numaralandırılmış diyebiliriz. Bir nükleotit fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik bazdan oluşur demiş. Buradaki e, şekilde yine nükleotit modelinin zaten bu üçlüden oluştuğunu görebiliyoruz. Her nükleotite ismini veren deoksiriboz şekeridir demiş. Nükleotite ismini veren organik bazdır demeliyiz. Dolayısıyla D şıkkı yanlış olacaktır. Altıncı soruya geldiğimiz zaman altıncı soruda gölge boylarını kıyaslamamız istenmiş. K L M ülkelerindeki gece gündüz sürelerini de bize vermiş. Şimdi burada bakmamız gereken şey gündüz süresi ve gece süresi arasındaki ilişki. Dolayısıyla gündüz süresinin fazla olması oradaki gölge boyunun en az olduğunu ve gece süresinin de fazla olması oradaki gölge boyunun en fazla olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada en fazla gece süresi hangisindeyse en fazla gölge boyu da orada olmalı. En fazla gece süresinin M'de, en az gece süresinin de K'de olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şıklardan seçeneğimiz A olmalı. Yedinci soruda D N A'nın kendisini eşlemesi sırasındaki sıralamayı bize sormuş. İlk olarak D N A zincirleri birbirinden ayrılmalı. Daha sonra sitoplazma içerisindeki serbest halde bulunan nükleotitler çekirdek içine girmeli ve tek zincirdeki nükleotitlerin karşısına uygun nükleotitler yerleşmeli. Ve en son olarak da yine birbirinin aynısı olan yeni D N A'lar oluşmalı diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği. Sekizinci soruda Görselden hareketle yirmi bir Haziran, ta- Haziran tarihinden hangileri gerçekleşir diye soruyor. Güneş ışınları yengeç dönencesi üzerine öğle vakti dik açıyla düşer demiş. Güneş ışınları yengeç dönencesi üzerine öğle vakti dik düşer. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede bulunduğu için bu bölgeye güneş ışınları dik düşecektir. Bu doğru bir seçenek. Kuzey yarımkürede en kısa gece en uzun gündüz yaşanır demiş. Kuzey yarımküre burada en kısa geceyi yaşayacaktır. Çünkü yaz mevsimi yaşıyor. Dolayısıyla en uzun da geceyi, en uzun gündüzü de yaşar diyebiliriz. üç numaraya baktığımız zaman güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaya başlar demiş. Güney yarımkürede yaz mevsimi değil, kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaya başlar. Dolayısıyla bunlar tam tersi olaylar yaşayacağı için üç numara yanlış diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği. dokuzuncu soruya baktığımızda verilen dört şekilden eşleştirme isten-, istenilmiş. Bunları ikili ikili yerleştirdiğimiz zaman üçgenin karşısına kare gelmiş, yıldızın karşısına daire, yine aynı şekilde. Bu olabilir. Buraya baktığımız zaman yıldızın karşısına hem kare hem de üçgen geldiği için buna olmaz demeliyiz. Burası zaten hiç olmaz çünkü adenin adenin olduğunu varsayarsak adenin adenin karşı karşıya gelmemeli. D şıkkına baktığımızda yıldızın karşısına hem üçgen hem de daireyi getirmiş. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız A seçeneği olmalı. onuncu soruda dünya seyahatine çıkacak bir gezgin kış mevsiminin yaşandığı ülkeye gitmek istiyorsa demiş. Hangi yeri ve hangi tarihi tercih etmelidir diye sormuş. yirmi Temmuz'da Kuzey Yarımküre'de İtalya'da yaşanacak, e, mevsim yaz mevsimidir ama gezgin kış mevsimini tercih ediyor. Yanlış. Güney Yarımküre'de yirmi iki Aralık'ta yaz mevsimi yaşanıyor. Yine olmayacak. yirmi beş Haziran Güney Yarımküre'de Avustralya demiş ve otuz Eylül Kuzey Yarımküre'de Japonya demiş. Öncelikle yirmi beş Haziran'da biz yaz mevsimi yaşıyorsak eğer Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşayacaktır. Dolayısıyla burayı tercih edebilir diyebiliriz. on birinci soruda D N A zincirinin eşleniğini sormuş. Burada adenin karşısına timin, sonra sitozin, guanin, adenin, adenin, e, guanin, sitozin ve timin olacağı için on birinci sorunun cevabı A seçeneği olacaktır. on ikinci soruya geldiğimiz zaman nükleotitin tanımı verilmiş ve diyor ki buradaki malzemelerle en fazla kaç nükleotitli bir D N A yapılabilir demiş. Şimdi öncelikle adeninle timin eşlenik olduğu için bunlardan en fazla kullanabileceğim sayı on beş olacaktır. Daha sonra E, sitozin ve guanine baktığımda bunlardan da yine on beş tane kullanabilirim. Toplamda on beş on beş, e, altmış tane kullanabileceğimi söyleyebilirdim. Fakat elli tane fosfat ve yetmiş tane deoksiriboz şekerim olduğu için burada maksimum elli tane kullanabileceğim anlamına geliyor. Dolayısıyla en fazla elli, e, nükleotitli bir D N A hazırlayabilirim. on üçüncü soruya geldiğimizde bir hücredeki D N A aşağıdaki şekilde gösterilen yaşam olayını gerçekleştiriyor demiş. Hücre sitoplazmasından birinci D N A'daki kadar serbest nükleotit alınarak eşleşmede kullanılır ifadesi doğru bir ifadedir. İki, ikinci D N A'nın ve üçüncü D N A'nın birer zinciri birinci D N A'dan gelir demiş. Şimdi burada ikinci D N A ve üçüncü D N A'ya baktığımız zaman bunların elbette ki birer zinciri ilk D N A'dan gelecektir. Doğru. Birinci D N A ile üçüncü D N A'nın nükleotit dizilişi genetik kodu aynı olur demiş. Birinci D N A ve üçüncü D N A birbirinin aynısıdır diyebilirim. Dolayısıyla cevabım D seçeneği olacaktır. on dördüncü soruda Torricelli'den bahsetmiş. Barometreden, e, barometreyi icat etmesinden bahsetmiş. Çok geçmeden hava basıncının hava değişimine bağlı olarak alçalıp yükseldiği ve basınçtaki düşüşün çok kere bir fırtınanın habercisi olduğu fark edildi demiş. Atmosferdeki nemi ölçen higrometre bin altı yüz altmış dört yılında gerçekleştirildi. Yukarıdaki parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Ee, cevabımız hava durumu tahminleri için basınç, nem ve sıcaklık, rüzgar, e, ve rüzgar bilgileri gereklidir. Dolayısıyla buradaki icat edilen aletler basınç, nem ve sıcaklık, rüzgarı ölçer diyebilirim. Burada en yüksek basıncı değil, hangi rüzgar yönü yanlış verilmiştir diye soruyor. Şimdi, e, ortamın hava yoğunluğu basıncından kaynaklıdır. Dolayısıyla M'den K'ye doğru bir rüzgar olması beklenir. M'den L'ye doğru da bir rüzgar olması beklenir. Yüksek basınç alçak, yüksek basınçtan alçak basınca doğru. L'den K'ye doğru bir basınç olması beklenmez. Alçak basınçtan yüksek basınca bir rüzgar oluşmaz. K'den L'ye doğru yine bir basınç oluşabilir. Hangisi yanlış verilmiştir? Tabii ki C seçeneği diyebiliriz. on altıncı soruya geldiğimiz zaman on altıncı soruda güneş ışınlarının dünya üzerine düştüğü açının sıcaklık artışına etkisini test etmek isteyen bir öğrenci aşağıdaki deney düzeneği hazırlamıştır. Deneyinde ikişer adet ve her biri özdeş olmak üzere el feneri, kumaş ve termometre kullandığını söylüyor. Kumaşlara eşit yüksekliklerden birini eğik açıyla diğerini ise dik açıyla tuttuğu el fenerinin aynı anda ışık vermesini sağladıktan sonra on beş dakika beklemiş diyor.
Öncelikle eğik açıyla tutulan el fenerinin aydınlattığı kumaşın sıcaklığı daha az artması beklenir ifadesi doğrudur. Çünkü dünya üzerine de dik düşen açılar daha yüksek sıcaklık, daha yüksek enerji verdiğini biliyoruz. Eğik açı ise daha az sıcaklık verir. Dik açıyla tutulan el fenerinden çıkan ışık ışınlarının daha dar alana yayılması beklenir ifadesi de yine doğrudur. Deneyde kullanılan kumaşların sıcaklık değişim miktarı bağımsız değişkendir diye bir ifade kullanılmış. Buradaki bağımsız değişkenimiz e, tutulan açı değerleridir. Dolayısıyla buradaki bağımsız değişkeni yanlış verilmiş. Deneyde kuma-, kumaşların sıcaklık değişim miktarı ise bağımlı değişken olmalıdır. Cevabımız bir ve iki olmalıdır diyoruz. on yedinci soruda eşleşme sonucu oluşan D N A'lara ait model, modeller aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Öncelikle başlangıçtaki D N A e, zincirlerini gri kurdele ile, sonra onların karşısına gelecek, ayrıldıktan sonra karşısına gelecek D N A'ların e, zincirlerini ise mavi kurdele ile göstermiş. Dolayısıyla şekilleri incelediğimizde mavi ile e, gri'nin eşlenik olmasını bekliyoruz. Cevabımız B seçeneği olmalıdır diyoruz. on sekizinci soruda e, yapılan bir kavram haritasından bahsetmiş. Hava olaylarını kavram haritası üzerinde göstermiş. Sınıf arkadaşlarının yaptığı yorumlardan hangisi doğrudur diye soruyor. Öncelikle buradaki yanlışlıkları hemen bulalım. Hava olaylarının bilim dalı klimatoloji değildir, meteorolojidir. Ve ayrıca e, dar bölgelerde geçerlidir. Bu ifade doğru. Değişkenlik fazladır, kesinlik gösterir ifadesi yanlış olacak. Hava olayları kesinlik göstermez, hava olayları değişebilir. Burada ödevinde sadece hava olayları ile ilgili bilim dalını yanlış yazmışsın dersek şurayı doğru kabul etmiş oluyoruz. Doğru, dolayısıyla bu yanlış. Tebrik ederim hazırladığın, zaten burada hata olduğunu söyledik. Ödevinde sadece hava olaylarının çeşitlerinden bir, tane, bir tanesini yanlış yazmışsın. Bu da yanlış. Ödevinde hava olayları ile ilgili ile ilgilenen bilim dalı ve hava olaylarının özelliklerinde kesinlik gösterir ifadesi hatalı, cevabımız olacaktır. Burada bilgilerin sınıflandırılması hangisinde doğru verilmiştir demiş. Geniş bir bölgede uzun yıllar devam eden atmosfer olaylarının ortalamasına iklim. Bu konuda incelemeler yapan bilim dalı meteoroloji bu hava durumunun e, özelliğidir. Dar bir alanda kısa süre içinde görülen atmosfer olaylarına yine hava olayları diyoruz. Kurak, yağışlı, soğuk gibi ifadeler iklim için kullanılır. Değişkenlik fazladır hava durumu için. Güneşli, rüzgarlı yine hava durumu. Değişkenlik azdır iklim. Bu konuda inceleme yapan bilim dalı klimatoloji iklim olacaktır. Cevabım C seçeneği.
D N A'ların yapı birimi nükleotitlerdir ifadesi doğru olduğu için bunu tarayabiliriz. Genler birleşerek nükleotitleri oluşur, oluşturur İfadesi yanlış, tam tersi nükleotitler birleşerek genleri oluşturur. Nükleotitler bazlarına göre adlandırılır ifadesi doğrudur. D N A çift zincirli sarmal yapıdadır. Bu da doğru olacaktır. Cevabımız B seçeneği.